Selam hepimize. Diyelim bir işe başladın. Bir şeyler oluyor hayatında, bir takım değişiklikler oluyor. Ama nedense herkesin dikkatinde. Oradan birisi başka bir şey söylüyor, buradan birisi başka bir şey söylüyor. Yaptığın işle ilgili yorumlar yükselmeye başlıyor. Ya da bir ortaklık yaptın diyelim, hemen şu. Aa, onunla mı ortaklık yapacaksın? Onunla mı yapacaksın? Ya bırak. Ya da emin misin? Bu işte başarılı olabileceğini düşünüyor musun? Bırakalım arkadaşlar. Hepimiz kendi alanlarında, kendi becerileriyle buradayız. Hepimizin becerileri farklı, hepimizin buraya geliş amacı farklı. Peki, böyle negatif taramalar altında hissettiğinde, negatif frekansın sürekli yüklendiğini hissettiğinde ne yapabilirsin? Çok basit bir şekilde. Sakince elini omzuna koy. Sakince kendi elini omzuna koy. Yavaşça, hatta bunu konuşma sırasında bile yapabilirsin. Hiç fark edilmez bile. Özellikle köprücük kemiği, klavikula. Bedenin her iki tarafında sakince yapabilirsin. Tek tarafı da yapabilirsin. Özellikle sol tarafta yapmanı tavsiye edebilirim. Çünkü sol taraf gerçekten aslında güçlü bir frekansa sahiptir bedeninde. Çünkü arındırma tarafı bedeninde sol tarafında çalışır. Bunu da yapamadın mı? Evet, direkt bağla. Aşağıdan kendini karşıdan gelebilecek herhangi bir negatif enerjiye karşı bağla. Hiçbirini yapamadın diyelim. O anda aklına gelmedi ya da devam ediyor söylemeye. Sen de hiçbir şey yapmıyorsun. Farkındasın ancak hiçbir şey söylemiyorsun karşılığında. Yapacağın bir şey daha var. Şu şekilde hemen karşıdan gelen enerjiyi kesebilirsin. Bunu kendi kendine sakin sakin otururken de yapabilirsin. Nokta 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 olaydan dolayı nokta nokta kişisinden sürekli aldığım, hissettiğim negatif enerjiyi kesiyorum. Bunu hepimiz yapabiliriz ve bu güç hepimizde var arkadaşlar. Sevgiyle kalın.